Hatırla, hatırla. beş Kasım gününü hatırla.
Hatırla, hatırla. beş Kasım gününü hatırla.
İyi akşamlar Vizyon Gözlüğü ailesi.
İyi akşamlar Londra.
Artık beş Kasım'ın hiç hatırlanmadığını anladım.
beş Kasım gününün artık hiç hatırlanmadığını anladım.
Bu yüzden oturup sohbet etmemizin iyi olabileceğini düşündüm.
Bu yüzden oturup biraz sohbet etmemiz iyi olacak diye düşündüm.
Normalde incelememizi bir Kasım'da yapacaktım. bir Kasım'da V for Vendetta filmini hali hazırda incelemesini yapacaktım. Sonra dedim ki V for Vendetta filminde geçen tarih beş Kasım. Ben niye beş Kasım'a kadar beklemiyorum dedim. Ve V for Vendetta filmini beş Kasım'a çektim. Tabi bu olana kadar dört gün boyunca boş kalmadım. dört gün boyunca V for Vendetta'nın çizgi romanlarının hepsini bitirmeye çalıştım. V for Vendetta bin dokuz yüz seksende çizgi romanı var. Okuyabilirsiniz. Ben bir yerden buldum, okudum. Burada size sahnelerini gösteremiyorum, şeylerini gösteremiyorum. Çizgi romanların telif hakları var, satın alma ihlalleri falan var. O yüzden gösteremiyorum. Yoksa gönül ister burada size okuyayım, sizlere göstereyim tarzında isterdim ama olmuyor. Ama eğer merak eden arkadaşlar varsa bu adam gerçekten çizgi romanını okudu mu diye çizgi romanların bölümlerini buraya yazıyorum. Gidip araştırabilirler. Ben size yalan söylemem hiçbir konuda. V for Vendetta filminde şunlara değinmeyeceğiz. bir. İslamofobiye. Buna değinmeyeceğiz. Sonra anarşizme değinmeyeceğiz. Faşizme değiş-, değinmeyeceğiz. Arkasından eşcinselliğe değinmeyeceğiz ve terörizm konularına ele almayacağız bu videomuzda. Peki biz nelere ele alacağız bu videomuzda? Bizim odaklanacağımız konu film versus çizgi romanlarda benzerlikler ve farklılıklarına ele alacağız. V ile Evie'nin karakterlerini, kişiliklerini ve ilişkilerini ele alacağız. Filmin ana mesajını ele alacağız ve arkasından V neden maske takıyor? Bu sorunun cevabını ele alacağız. Ve en sonda neden çizgi roman okurları V for Vendetta filmini pek sevmediğini ele alacağız. Çünkü bazı yerlerde film daha iyi olsa da bazı yerlerde çizgi romanlar daha iyi olduğu gözükebiliyor. Ben size bunda hangisinin daha iyi olduğunu ve neden iyi olduklarını teker teker anlatacağım. Arkanıza oturun, çok iyi bir videoyla karşı karşıyasınız. İyi seyirler, keyifli izlemeler. Filmimiz genç bir kızın sokakta yürürken muhbirler tarafından önünün kesilmesiyle başlıyor.
Aa, sizi görmedim, özür dilerim.
Affedersiniz bayan. Aceleniz mi var?
Ee, ben sadece...
Biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var.
Ee,
Filmde muhbirler sokağa çıkma yasağından dolayı kıza unutamayacakları bir ders vermek istiyorlar.
Bana kalırsa yalan söylüyor.
aa, hata yaptım. Yasak varken çıkmamalıydım.
Ne istersek yapacaksın.
Tanrım, siz muhbirsiniz.
O, onu filmde izlerseniz daha iyi anlayabilirsiniz. Bu filmi kesinlikle müsait olduğunuzda izleyin. İzlediyseniz kesinlikle benim dediklerimi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Bu kıza ceza verecekleri zaman V çıkıp gelir. V bunların hep her birine haklı. Peki çizgi romanda bunun farklı olduğunu söylesem ne derdiniz? Çizgi romandaki konuya göre Ivy karakteri Annesi babasını kaybettikten sonra bir yerde yattığı gözüküyor. Sonrasında dışarı salıyorlar. Ama fakir, tamam mı? Para kazanması lazım. Tek kardeş çünkü kardeşini öldüğünü filmde zaten gösterdiler. Çizgi romanda da gösterdiler. Bu kibrit fabrikasında çalışmaya karar verir. Kibrit fabrikasında çalışırken parasının az geldiğini ve arkadaşlarının çok fazla para kazandığını merak edip ni nasıl bu kadar fazla para kazanıyor diye araştırmaya başlar ki arkadaşlarının genel ev kadınlığı yaptığını fark eder. Bu da aynısını yapmak için ilk gecesi gece adam bulmaya çalışır. İşte şansa da karşısına muhbirler çıkar. Muhbirlerle böyle tanışırlar. Yani böyle muhbirler onun yolunu keser. Çizgi romanda böyleyken filmde daha değişik bir şekilde bu bizim karşımıza çıkıyor olarak gözüküyor. Ivy ablayı polislerin elinden gaz bombası, göz yaşartıcı gaz bombası atarak kurtarır. Ama oradan göz yaşartıcı şeyi atıp da direkt kaçmaz. Orada göz yaşartıcı şeyin sisiyle, orada oluşan sisle oradaki adamları öyle döver. Ama filmde sis kullandığını görmeyiz. Filmde bir tane sahne var. Hani bu yayıncı abiye geliyor, diyor ya, iyi akşamlar kumandan
İyi akşamlar komutan Protero.
Aman tanrım.
Komutan.
Kes şunu. Bana neden komutan diyorsun?
tarzında konuşmalar yapıyor ya. Hani orada iki saniyeliğine gözünde canlandırıyor. Aa sen olsun tarzında konuşmalar yapıyor.
Sen. Sen olsun.
Çizgi romanda böyle olmuyor. Çizgi romanda ne oluyor biliyor musun? V abi o abi alıyor ve nereye götürüyor? Tutsak olduğu yere götürüyor. Oraları gezdiriyor. Oralarda hikayeler anlatıyor. Bak burada ben kalmıştım, burada şöyle olmuştu, burada böyle olmuştu diye. Onu o kıyafetlerin içine sokuyor. Onun yaşattırdığının aynısına benzer yaşattırmaya çalışıyor. Çizgi romanda bunları işlendiğini görüyoruz. Ekstra sahnelere bahsedersek kesinlikle V abinin özgürlük heykeli ablayla oturup sohbet etmesini ve ona aşık olduğu bir diyalog bile var. Şu an şaka yaptığımı zannediyor olabilirsiniz ama gerçekten V abi şöyle bir diyalog bahsediyor. Seni küçüklükten beri sürekli görüyordum ve sürekli senin gerçek olduğunu zannediyordum. Hatta bana bu, bu kadın gerçek mi tarzında konuşmalar yapıyordum ve sana aşıktım tarzında konuşmalar yapıyor V abi. Mesela filmde şey sahnesi asla bahsedilmiyor. Hani bu kumandanı ağzı açık bırakıyor ya, orada neler yaşadığı bahsedilmiyor. O adamın şok yaşamasının tek sebebi ne biliyor musun? O adamın oyuncak bebek koleksiyonu var. Oyuncak bebek koleksiyonuysa V abimiz fark ediyor ve hepsini gözünün önünde yaktıktan sonra adam şoka giriyor ve o hali karşımıza çıkıyor zaten. Çizgi romanlardan bahsedersek kesinlikle şey sahnesine değinmem lazım. Hani bildiğimiz kadarıyla bizim Ivy karakteri şeyin yanına gidiyor ya, bir tane hocanın yanına gidiyor filmde ve diyor ki hocam diyor V adında bir tane birisi var sizi öldürecek tarzında konuşmalar yapıyor. Adamsa onu ciddiye almıyor yani.
Biri gelecek ve sanırım sizi öldürmek istiyor.
Anlamadım.
Heh, çizgi romanda böyle bir şey geçmiyor. Ivy geliyor o adamla asla V gelecek seni böyle yapacak böyle yapacak tarzında konuşmalar yapmıyor.
O kız geliyor, arkasından V geliyor ve öyle işini hallediyor o adamın. Yani ekstra bir V'yi söyleyeyim, oradan kaçayım şeyi
Yalan söylememiş, doğruymuş.
Özür dilerim. Buna mecburdum.
bu filmde işlenmiyor. Mesela hani filmde şey var ya, bir tane kadın var.
Sensin değil mi? Beni öldürmeye geldin.
O kadını öldürmeye V geliyor yani. Yatakta çiçek veriyor falan.
Bir gülüm var ve bu da senin için.
Ona çiçek vermeye gelmeden önce V abinin Evie'ye kitap okuyarak onu uyuttuğu bir sahnenin olduğu gözüküyor. Ve öyle geliyor. Bu kadınsa çizgi romanlarda evli olarak gözüküyor ve kocasıyla kavga ediyor. Kocası çıkıyor. V ondan sonra geliyor. V ona çiçeğini veriyor falan. Çiçeğini verdikten sonra kocası bir anda içeri giriyor. Senin geleceğini tahmin etmiştim diye. Onlar arasında kavga falan çıkıyor. V o adamı vuruyor zaten münakaşanın sonucunda ve öyle bir diyalog geçiyor. Ama filmde bu kadının bekar olduğunu veya dul olduğunu tarzında bir yorumlama yapıyor ve kocasından hiçbir zaman bahsedilmiyor. Ha bir de ekstra şunu söylemem gerekebilir. Kadın ölmeden önce diyor ki son istek olarak suratını görebilir miyim diyor. V ise tamam deyip suratını orada maskesini indirdiğini görüyoruz ama bize arkası dönük olarak gösteriyor. Kadına göstermiş olarak görüyoruz V abimizi. Hani Lider'ın bir not defteri vardı ya ve ona kimsenin okumaması lazımdı. Hatta okuyan birine okumaman lazımdı diye o başkan ta- şey yapıyor ya, sert çıkırışıyor ya. Heh, çizgi romanda bunun ne olduğunu anlatıyorlar bize. Çizgi romanda şöyle bir şey geçiyor. beş tane kişi vardı diyor. Bunların ikisi erkek, üç kadındı falan diyor. Bunlar teker teker öldü. Sadece V kaldı. Çünkü en güçlüsü oydu. Diğerleri tek başına zayıftılar. Bunlar teker teker öldü tarzında konuşmalar yapıyor. V'nin dairesinin içi şöyle olduğundan bahsediliyor. Hücresinde yığınlar haline dizilmiş geometrik bir şekil oluşturuyor. Ortasında saatlerce oturuyor. Amonyak kokusu berbat. Yağ çözücünün ve gübrenin hücrede oluşturduğu desenler giderek karmaşıklaşıyor. Bu saplantıyı sonuna dek izlemeli. Yeni bir belirti olabilir. beş Kasım. Hücresi bir sürü çöple dolu. Amonyak berbat kokuyor. Yüzme havuzu kokusuna benzer bir koku da var. Nereden geliyor? Tanrı bilir. Bir de ekstradan sırf Evie gülsün diye V abinin palyaço kılığına girdiği bir sahne de mevcut. V'nin kim olduğunu çizgi romanlarda da çok bahsedilmiyor. Filmdeki gibi bahsedilmiyor. Zaten Evie'yi de anlattım.
V ile Evie kim sorularını burada cevaplamış oldum. Şimdi ise V ile Evie'nin arasındaki ilişki filmde birbirlerine aşık olarak gösteriyor. Filmin sonuna kadar V pas vermese de filmin sonunda sana aşığım Evie tarzında konuşmalar yapıyor.
Sana aşık oldum Evie.
Ama çizgi romanda baba kız tarzında oluyorlar. Hiç birbirlerine aşık oldukları gözükmüyor tarzında konuşabilirim. Hatırladığım kadarıyla birbirlerine aşık değillerdi. Belki Evie aşık olabilirdi ama V asla aşığım sana diye konuşmadı. Ya da ben buna hiç rast gelmedim. Filmin ana mesajı kesinlikle özgürlük. Hatta buna karşılık V abinin şöyle bir diyaloğu var. İnsanlar hükümetlerinden korkmamalı. Hükümetler insanlarından korkmalı.
İnsanlar hükümetlerinden korkmamalı. Hükümetler insanlardan korkmalı.
Tarzında harika bir diyaloğu dahi filmde mevcut. V neden maske takıyor sorusuna cevap verirsek de kesinlikle V bir insan veyahut bir insan portresi yaratmak istemiyor. V'nin yaratması gereken şey bir fikir yaratmak ve bunu mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Filmde asla yüzünü göstermiyor. Bence bu ekstra bir not olarak gelebilir. Çünkü oyuncular sürekli jest ve mimikleriyle, çoğunlukla jest ve mimikleriyle ön plana çıktığını fark edebilirsiniz. Ama bu filmde V abinin maskesini iki kere çıkarttığını ve asla yüzünün gözükmediğini fark edersiniz. Dediğim gibi bir insan değil, V bir fikir olarak karşımıza çıkan. Şimdi şey sorusunun cevabına verebiliriz. Çizgi roman okurları neden bu filmi pek sevmiyorlar? Kesinlikle film ve çizgi romanlarda değişiyor yani. Çizgi romandaki şeyleri filme uyarlayamıyorlar veya filmdeki şeyler çizgi romanlara göre absürt kaçabiliyor ya. Kesinlikle bundan dolayı bazı insanlar çizgi romanlara bakış filmini sevmiyorlar. Bazıları da filme bakış çizgi romanını sevmiyorlar ki bence ikisi de birbirinden güzel. Diyalogların gücüne gelirsek, diyalogların gücü kesinlikle çok güçlü. Günümüzde dahil bu filmdeki diyaloglar hala gücünü göstermekte. Şimdi videomuzu kapatmadan filmde sevilen sözlerden bahsedip videomuzu kapatmak istiyorum. bir. İnsanlar hükümetlerinden korkmamalı. Hükümetler insanlardan korkmalı.
İnsanlar hükümetlerinden korkmamalı. Hükümetler insanlardan korkmalı.
İki ise bu maskenin altında etten ve kemikten fazlası var.
Neden ölmüyorsun?
Bu maskenin ardında etten fazlası var.
Bu maskenin altında bir fikir var ve fikirlere kurşun işlemez.
Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.
üç. Rastlantı diye bir şey yoktur. Rastlantı yansıması var.
Rastlantı diye bir şey yoktur Delia. Rastlantı aldatmacası vardır.
Bir de dört. Bu çizgi romanda geçiyor. Filmde geçiyor mu hatırlayamadım. Kültürü ortadan kaldırdılar. Bir avuç ölmüş gül gibi fırlatıp attılar. O kimdi peki?
Kimdi?
O Monte Cristo kontuydu.
O babamdı.
Benim babamdı. Annemdi. Kardeşimdi.
O sendin.
Arkadaşımdı. O sizdi.
O bendim.
Ve bendim. O hepimiz.
Kesinlikle filmin en önemli sözleri arasına girebilir. Sen V for Vendetta filminde neleri beğendin veyahut en çok sevdiğin cümle hangisiydi? Yorumlarda düşünceni bekliyorum. O zaman kendine iyi bak, görüşürüz. İyi akşamlar Vizyon Gözlüğü ailesi.
İyi akşamlar Londra.